Eşini çok seviyor ve eşi tarafından çok seviliyor. Sevgili kardeşlerim, mutluluk hayatımız için çok önemli. İyi Müslüman olabilmemiz için evimizde huzurlu olmamız lazım. Onun için çok iyi geçinmemiz lazım. Eşimizi sevmemiz lazım. Eşimiz tarafından sevilmemiz lazım. Evimizin halkı bizim için demeli ki, dünyanın en iyi insanı budur. Böyle demelidir. Çünkü bizim iyi taraflarımızı da kötü taraflarımızı da onlar bilirler. Açıklarımızı başkaları bilmez, ev halkımız bilir. Onun için <clears throat> eşimizi sevmeliyiz. Erkek olsun, hanım olsun. Benim size tavsiyem acizane. Mümkünse eşinize aşık olun. Hanım kocasına, koca da eşine. Böyle olursa büyük bir huzur duyarsınız. İşte o zaman kıldığınız namazların da zevkine varırsınız. Aklınız başka şeyde kalmaz. Gönlünüz huzur içinde olur.